Şimdi oldum.
Arkadaşlar.
İkinci video geçtik.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımız bizi kovalayacak.
<laughs> Tipini göster lan.
O kadar da var. Ben kameramana yakışıklı kameramanımızı gösteriyoruz.
Lan bana ver lan.
Şimdi geç şuraya bakalım. Şimdi başlıyoruz. Kameramanım koşarsan arkadaş e, takipçilerimiz bizi göremez. Şimdi başlatıyoruz. bir, iki, üç. Gel. Mango, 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 mango.
Hop.
Oğlum beni takip et.
Lan o olmaz ki video. Lan.
Hey koca ayak beni takip et. Kameraman atla gel gidiyoruz. Kameraman atla.
Atladım.
Koş koş koş. Gidelim.
Lan dur. Bizi yakalayamıyorsun. Emir bizi yakalayamıyorsun.
Geldim ama.
Ulaşmıyor mu? Ne gel devam edelim. Ulaş.
Aa yedek oyuncu geldi lan.
Yeter yoruldum.
Gel. Ver.
Olmadı ya.